Evet, İnciraltı Kent Ormanı'ndan devam ediyoruz ve orijinal karavanları, e, motokaravanları tanımaya devam ediyoruz. Şimdi yanımızdaki beyefendiyi bir tanıyalım.
Ben Lütfü Ümlü. Ee, yaklaşık kırk beş senelik bir çalışma hayatımdan sonra önce bir çekme karavan e, hayaliyle başladı bizim e, karavancılığımız. Sonra e, çekme karavanı sattıktan sonra motokaravana geçiş kararı aldık. E, arkadaşım Ayhan Alanlı'nın sayesinde bir motokaravan oluşturduk. E, Ayhan Alanlı e, karavanı yaparken çok ince detayları düşünerek e, güzel bir karavan çıkardı ortaya.
Evet, şimdi ben az önce biraz dolaştım karavanı. E, şimdi beyefendi çok düzgün, çok işine hassas, böyle e, karavanı çok güzel yapmış. Göreceksiniz zaten birazdan. İsterseniz ufak ufak içeri doğru geçelim, tanıyalım karavanımızı. Evet, Ducato'dan yine çevrilen bir karavan ama bakın şu girişi bir göstermek istiyorum. Beyefendinin üzerindeki kazakla o kadar uyumlu ki, fularıyla o kadar uyumlu ki. Bakın barımız var. Sanki böyle mekana giriyormuş gibi. İsterseniz siz önce buyurun, ben arkanızdan geleyim.
Buyurun.
Evet, ufak ufak karavanımıza geçiyoruz ve şu özellikli, bakın dikkatimi çok çekti. Koltuklar dönüyor, değil mi?
Evet, koltuklar döner koltuk. Ee, yaklaşık burada dört kişi rahatlıkla zaman geçirebiliyor.
Bir de tabii televizyonumuz var burada rahatlıkla izleyebileceğimiz şekilde.
Aynen.
Şu detaylar çok dikkatimi çekti. Kottan yapılmış.
Ee, ben aynı zamanda tekstilciyim. Ee, tekstilde bunlar bizim promosyon olarak hazırladığımız ve müşterilerimize gönderdiğimiz servis takımı halinde geçen e, güzel, hoş, kullanışlı, e, misafir geldiği zaman güzel e, görünüşlü e, bir e, şey, e, güzellik.
Bir de bu masa aşağı inip yatak oluyor mu? Çünkü koltuk döndüğü için.
E, yatak oluyor ama biz yatak tercih etmedik. Çünkü e, iki kişilik karavan olarak düşündük. E, inse de ben yatak olarak kullanmıyorum bunu.
Harika. Şimdi abimiz zaten bekar, değil mi? Ee, vallahi çok titiz bir abimiz.
Evet, aynen öyle. Evet, evet.
Ben karavanını çok beğendim. Zaten orijinal bir karavan.
E, işçilik anlamında inanılmaz bir e, özen gösterildi. E, şöyle ufak hatlarla göstereyim.
Tabii ki.
E, şu dönüşleri her karavanda bulmanız çok zor. Şu dönüşler. Yine yukarıdaki şu dönüşler özel yapılmış, hazırlanmış. Altta bir barımız var.
Evet, şunu tabii göstermesem olmaz.
Evet, evet. Altta bir barımız var.
Şahane bir bar yapılmış oraya.
Evet.
Tabii zevkli bir abimiz olduğunu da buradan e, görüyoruz.
Evet. Ee, şurada e, yine böyle bir e, küçük barımız ve kahve makinemiz var. Türk kahve makinemiz var.
O da gömme yapılmış.
Evet. Burada evye ve ocağımız yine standart olan bütün karavanlarda olan. Ee, burada bizim e, bardak ve e, cam eşyaların hiçbir zaman için düşmeden, kırılmadan yolculuk yapabildiğimiz bir bar gibi oluşturduğumuz bir alan.
Hı hı.
Yine aynı şekilde bu tarafta da saklama bölümlerinin olduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
Bir de köşeli yapılmamış, yumuşak hatlarla yapılmış ki.
Evet, bu e, kesinlikle uçak modunda yapılan bir kapak sistemi.
Hı hı. Yine burada görüyorsunuz işte şalterimizin olduğu, yönetim biriminin olduğu bölümü görüyorsunuz.
Evet, evet.
Şey soracağım, bu e, ısıtmayı nasıl sağlıyorsunuz?
Isıtmayı Webasto ile sağlıyorum. Ee, üfleme e, emmesini buradan yapıyor. Üflemesini buradan yapıyor. Webasto'nun yeri de şurada aşağıda.
Evet, şurada gördüğünüz kapağın olduğu bölümün altında.
Kapakta. Evet, evet. Evet.
Peki bir de şeyi sorayım, bu on iki volt mu kullanıyorsunuz? Genelde on iki volt kullanılıyor ama.
Ee, karavanın her tarafta on iki volt, sadece televizyon iki yüz yirmi. Onun dışında hep on iki volt.
Hı hı. Şimdi banyoyu göstereceğiz.
Evet. Banyo oldukça ferah, rahat.
Ferah, evet. Majeratörlü mü kullandık, kasetli mi?
Yok, normal kasetli.
Kasetli kullandık.
Evet, portapito.
Yine şurada bir camımız var.
Aynen.
Havalandırma için. Yukarıdaki bölüm açılıyor mu yoksa korniş için mi yaptınız onu?
Yok, o sadece korniş için, havalandırma cam sadece.
Aha. Şurada bir kombi görüyorum galiba.
Ee, evet, ısıtıcı, kombi, şofbenimiz var.
Evet, ısıtıcımız var, kombimiz var. Bence çok zevkli döşenmiş.
Evet.
Yani dersiniz ki burada sanki bekar biri yaşamıyor, bir aile yaşıyor. Bir hanım eli değmiş gibi ama hayır.
Aynen öyle. Aynen.
Bakın beyefendinin eli değmiş bu karavana. <laughs>
Aynen öyle. Ben şimdi arkaya geçeyim. Arka kapağı açayım.
Şahane.
Ee, normalde e, arka dolaplar tamamen uçak moduyla ve dönüşlüdür. Ee, çok nadir karavanda göreceksiniz onları. Ben şimdi arkaya geçiyorum.
Aha, o zaman şöyle ben buradan yine, değil mi?
Yatak odası.
Buradan çekelim.
Evet, evet, aynen öyle.
Şöyle ferah ferah siz izleyicilere de gösterelim.
Sol tarafta, sol tarafta buzdolabımız var.
Bakın ben beyefendi yine açarken arka kapağı, kapayı ben şöyle buzdolabını göstermek istiyorum size. Böyle siyah bir buzdolabı kullanılmış.
Şurada ben şurayı da,
Yine tabii ki. Evet, çekmecelerimiz var bu tarafta gördüğünüz gibi.
evet. Aynen.
Ve, ve çok şey, hani böyle dedim ya, hanım evdeymiş gibi, çok düzenli, çok düzenli, şahane.
Düzenli, evet. Aynen.
İşte saklama gözlerimiz, burada mutfak eşyalarımızın bulunduğu bir yer var.
Evet. Aynen.
Şurada bir uzunlamasına galiba yine değil mi?
Ee, onlar onlar normal artık bizim ardiye gibi kullandığımız dolaplarımız.
Saklama gözümüz. Evet yani. Hı hı. Yine altta bir tane görüyoruz.
Evet. Normal.
Ve şimdi arkaya doğru geçeceğim. Bakın merdiven buraya koyulmuş. Yani her aslında detay çok özenli şekilde burada görüyorsunuz. Çok ince düşünülmüş. Ve tabii ki yatak bölümü ve evet.
Evet. Ee, normalde bir otuza bir seksen.
Yani şöyle yapalım. Aslan yattığı yerden belli olur. Ben yanınıza geleyim. Ben yanınıza geleyim. Daha iyi olur.
Ee, şu dönüşler özel üretilmiştir.
Evet, dönüşler özel üretilmiş ama ben bir yanınıza gelsem daha iyi olur.
Tabii tabii, buyurun.
Neredeyiz? İşte karavanın aslan yatağından belli olur bölümündeyiz.
Ee, evet, şu anda e, yatak odası bir otuza bir seksen. Ee, özel ortopedik e, yatak buraya koyduk. E, Önemli olan uykuda geçirdiğimiz zaman biliyorsunuz. Ee, üst dolaplarımız özel yapıldı. Komple dönüşlü. Ee, gördüğünüz gibi burası da huzurlu bir ortam.
Şahane, çok da rahata benziyor.
Evet.
Bir de dediğim gibi şu kazak ve kombin uyumu karavanın harika olmuş.
Evet, evet. Teşekkür ediyoruz.
Çok zevkli olmuş.
Çok teşekkür ederiz.
Şurada bir detay görüyorum. Bu televizyon mu?
Ee, uyurken tablet internete bağlandığında televizyon anlamında Netflix falan izleyebiliyoruz. Filmimizi izliyoruz. Gayet güzel.
Şahane. Bir de şeyi sorayım. Bu incir altında ne kadar kalıcıyız? Ee, genelde burada mıyız? Bir de biraz özel hayatınızdan bahsederseniz bize.
Ee, şöyle ben e, emekliyim. E, kış dönemlerinde İzmir'de e, zamanımı geçiriyorum. E, genelde yaz dönemlerimde de e, güneye doğru iniyorum. E, Bursa'ya gidiyorum. Kocayla yaylaya çıkıyorum. E, gezmek güzel. E, sonuçta e, karavanı yaptırmamızın anlamı da e, özgürce e, güzel yerleri keşfetmek ve huzurlu bir şekilde günümüzü geçirmek.
Bir de kimse hayallerini ertelemesin, değil mi? Ya şimdi e, doğadan gelmek lazım.
Aynen. E,
Aslında çadır kültürüyle başlayıp çekme karavan, motokaravan derken sanırım biraz böyle insanın içinde olan bir duygu olması lazım.
aynen. Kesinlikle.
Bu e, nasıl başladınız? Onu da merak ediyorum aslında.
Ee, normalde ben e, evet çadırcılık yaptım ama çadırcılıktan ziyade ilk başlangıcımız e, çekme karavan oldu. üç altmış e, May e, almıştık. Yaklaşık üç sene onunla e, bir karavancılık yaşadık. Çok keyifli ve e, huzurlu bir e, yaşam geçirdik. Sonra motokaravana dönmeye karar verdik. E, sevgili Ayhan arkadaşımız sağ olsun. E, onun özellikle hakkını ödeyemem. Mükemmel bir karavan yarattı. Hatta bir detaya atladık. E, G S Special Edition iki bu.
Evet, hemen şöyle göstermek isterim.
Ee, evet. Ee, bunun anlamı da aile karavanı. Ee, koltukların başlıklarında da göreceksiniz. Aynı zamanda sevgili Ayhan arkadaşımızın e, eşinin ismi Gaye.
Evet.
Ee, Cia olarak baktığımızda İlkim kızın ismi, Ayhan da kendi ismi oluyor. Güzel bir e, oluşum yarattı orada kendisi.
Şahane. Peki e, şöyle sorayım. Bekar yaşamak aslında bu karavanı gördüğüm zaman dedim ki yani burada kesin bir kadın eli var. Hep söylüyorum e, videoda ama çok düzenli, çok tertipli. Bir arıyor musunuz bir bayan yoksa doğayı seven bir adamım ben, özgür ruhlu bir adamım. E, var mı?
Zamana ihtiyaç var herhalde. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah ileride olabilir.
Yani ben de şöyle söyleyeyim, incir altında geldiğiniz zaman e, bu abimizin karavanlarını görün. Çünkü burası zaten son üç ayda özellikle çok karavancılar artık uğrak yeri oldu ve bir karavan fuarı moduna dönüştü, değil mi?
Aynen. Aynen, aynen. Kesinlikle çok kalabalık, inanılmaz bir karavan fuarı gibi. Hatta e, çok çeşitli, çok değişik karavanlar var. E, gelip görmelerinde yarar var.
Zaten denk geldik az önce. Gelip merak edenler var böyle. Aa, karavanınız ne güzelmiş, bakabilir miyiz modundalar. Gelsinler, görsünler bu karavanı, hatta bir fikir sahibi olurlar.
Görsünler, evet. Aynen.
Acaba şunu şöyle mi yaptırsam, bunu böyle mi yaptırsam diye. Bir de bu altta saklama herhalde alanımız var. Onu da bir görmek isterim ben.
Evet. Şunu alalım.
Evet, gayet de geniş, düzenli.
Düzenli, evet.
Tüpüye kadar iki tane tüp görüyorum orada.
Tüpümüz, yangın tüpümüz.
Evet.
Evet.
Yangın tüpümüz dahil.
Aynen.
Çok da geniş, ferah tutulmuş. Bütün ihtiyaçlarınızı muhtemelen karşılıyordur.
Aynen, aynen. Bütün ihtiyaçlarımız burada. Burada da normal
Evet, burada da yine takım çantamız vesaire görüyorum.
sandalyelerimiz var. Evet. Evet, evet.
Oltaya kadar hatta alabilir. Yani sandalyemiz, masamıza kadar alabilir.
Alabilir. Alabilir. Rahatlıkla.
Peki e, Ducato'yu çok tercih ediyorlar karavan, motokaravancılar. Şimdi memnun musunuz? Onu yine sorayım ben size.
Ee, Ducato'dan memnunum çünkü geniş ve rahat diğerlerine göre. Ducato biraz daha dikine çıkıyor. Diğerleri e, yarı belinden sonra eğimli çıktığı için e, rahatlık konusunda biraz daha sıkıntılı ama Ducato gerçekten ben çok memnunum.
Harika. Peki çok teşekkür ederim karavanınızı bize açtığınız, tanıdık.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, burada zaten YouTube'da şimdi izleyicilerimiz de izleyecekler. İşte fikir sahibi olurlar. Ee, en azından görürler, şu ufak dokunuşları görürler.
Evet, aynen. Aynen.
Biz de bundan yaparız deseler bile bir artı aslında bizim için. Son olarak bir şey demek ister misiniz? Doğa severlere ve karavan severlere.
Ee, ben e, bütün e, doğa sevenlere karavanı tercih ediyorum. Karavancılık özgürlük, e, yeni dostluklar, paylaşımı bol olan e, güzel insanlarla tanışarak e, hayat daha güzel. Alex kalk. Bak abiye.
Alex. Bu da Alex'in oyuncağı.
Alex.
Ha, şunu da sorayım. Alex'in bir hikayesi vardı. Şimdi abimiz Fenerbahçeli.
E, Alex, e, Fenerbahçeli Alex de Souza e, uçağa binip e, ülkeden giderken e, Alex e, on beş günlük, pardon bir aylık gelmişti. Ve Alex'in hikayesi de öyle başladı. Alex şu anda dokuz yaşında. E, benim e, inanılmaz sadık, güzel bir dostum.
Yol arkadaşınız.
Yol arkadaşım. Evet, evet.
Şahane. İşte e, İnciraltı'na gelin. Bakın etrafta ne güzel karavanlar var, ne güzel insanlar var, ne güzel hayatlar var, ne güzel hikayeler var. O hikayeleri dinleyin. E, zenginlik, çok büyük zenginlik.
Aynen.
Ben çok mutlu oldum tanıdığıma sizi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Mersi.
Sağ olun.